Allahu Teala emir veriyor. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَاِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Bakın buraya dikkat edelim. Her kim hasta veya yolcu olursa diğer günler sayısınca diğer günler sayısınca kaza etsin demek. Oruç tutsun. Yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah sizin için kolaylık diler, zorluk dilemez, zorluğu istemez. Subhanallah, burası beni çok etkiliyor. Ya Allah Azze ve Celle bu dini zorlaştırmamış, aksine kolaylaştırmış. Ama kim için biliyor musunuz? Birazcık öğrenen, bilen kimseler için. Bildiğin zaman o kadar kolaylaşıyor ki Allahu Ekber. Yuridullahu bikumul yusr. Allah sizin için kolaylığı diler. Ve la yuridu bikumul usr. Zorluğu dilemez diyor. Birçok buna işaret eden ayet ve hadisler var. Ve ma ceale aleykum fid-din min harac bir ayet-i kerimede. Allah sizin için dinde bir zorluk yapmadı diyor. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayı, ibadet ayı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelediği mübarek ay. İbadet ayı değerlendirmek gerekiyor. Kur'an ayı, zikir ayı. Peki nasıl değerlendirelim? Önce değerlendirmek için bu güzel ayın bereketinden istifade edebilmek için Allah'tan yardım dilemek gerekiyor. Allah Azze ve Celle'nin bu ibadeti, bu mübarek ibadeti, bu bereketli amelleri bize kolaylaştırması için ne yapmamız lazım? Allah'tan yardım dileyeceğiz. Bakın bu hususta çok böyle dikkat çekici bir hadis var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabesi Muad İbni Cebel, alim sahabelerden çok değerli bir sahabe. Ona diyor ki, vallahi ya Muaz inni le uhibbuke. Allah'a yemin olsun ki ey Muaz ben seni seviyorum diyor. Aleyhissalatü vesselam. Subhanallah. Sevgisini belli ediyor. Muaz İbni Cebel radıyallahu anh ona karşılık veriyor. Bi ebi ve ümmi, annem babam sana feda olsun. Ve ene uhibbuke, ben de seni seviyorum diyor. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ya Muaz inni usayke, sana bir takım tavsiyede bulunacağım. Fela teda'un, fela teda'anne, sakın onu bırakma diyor. Ondan sonra Muaz İbni Cebel'e değerli kardeşlerim, değerli dostlarım şu zikri tavsiye ediyor. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetik. Ey Allah'ım seni şükredebilmek, dikkat edin bak, şükredebilmek, zikredebilmek ve güzelce ibadet edebilmek üzere bana yardım et. Allah'ın yardımını istiyorsun. Yani böyle güzel günlerde, mübarek bereketli günlerde veya genel anlamda güzelce namaz kılabilmek için, güzelce oruç tutabilmek için, güzelce insanlarla muamele edebilmek için Allah'ın yardımını istiyorsun. Bu çok önemli. Allah'ın yardımı olmazsa biz bir hiçiz.
Allah Azze ve Celle'nin yardımıyla, Allahu Teala'nın müminlere yardımıyla ne yapıyor? Ayakta duruyoruz değil mi? Elhamdülillah. Onun için değerli kardeşlerim, bu duayı ihmal etmeyeceğiz. Bir daha söylüyorum. Allahümme e'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadet. Ey Allah'ım, seni zikredebilmek, şükredebilmek ve güzelce ibadet edebilmek üzere bana yardım et. Şimdi